Evet, Şirin tuşa gitti ve karşılaşmayı kazandı. Türkiye şampiyonu oldu.
33 kilogramda Türkiye şampiyonu Siirt Gençlik Spor Kulübü'nden Şirin Aşkara.
Şirin Aşkara Türkiye şampiyonu olmuştur. Canlı yayın, canlı yayın. Şu anda Sivas'tayız. Spor Severler TV'ye hoş geldiniz öncelikle. Canlı yayınımız devam ediyor. 6-7 gündür buradayız. Yarın da kısmet olursa hepsini bitireceğiz. Şu anda da finaller başladı. Üçüncülük, beşincilik, en iyi üçüncü. Şu anda finali verdik. Üçüncülük, beşincilik, en iyi üçüncü karşılaşması da şu anda devam ediyor. Ara verildi. 3-5'te bu tarafta devam ediyor. Onu da videoya alıyoruz. Daha sonra yayınlamak üzere.